Suna.
Nejat. Ay. Seni beklerken uyuyakalmışım.
Kararını bilmem lazım Suna.
Ne karar?
Kızıma artık neyi nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten gidecek misin 2 hafta sonra? Kalmayacak mısın bizimle? Kayra bu haldeyken gitme. Bırakma bizi. Şu an gitmemen için sana yalvarabilirim.
Nejat, bu iyi bir fikir değil. Sabah söylediğinde haklıydım. Biz sürekli yalan biriktiriyoruz ve en büyük yalan benim bu süreyi uzatmam. Bir gün bu bitecek ve hepimiz için daha zor olacak.
Bak istersen kalabilirsin. Biliyorum babanla aranı düzeltmen için oyunu bitirmemiz lazım. Bencilce bir şey istiyorum. Ama başka çarem yok.
Konu babam değil. O bir karar verdi, ben de o karara göre yaşıyorum artık. Bu bizimle ilgili. Kendimizi kandırmayalım.
Sen de terk edeceksin beni.
Ne dedin sen?
Tamam, nasıl istiyorsan öyle yap. Soruyu sormadım farz et. Herkes kendini düşünüyor zaten. Biz alıştık terk edilmeye.
Nejat saçmalıyorsun. Tarihi beraber belirledik. Ne terk etmesi?
Tamam Suna. Daha fazla bahane duymak istemiyorum senden.
Bahane öyle mi? Ben babamı karşıma aldım. Nelere, nelere katlandım. Sen şu an bencil bir çocuk gibi davranıyorsun. Ben bunları hak etmiyorum.
Ben hak ediyorum ama değil mi? Her şeyle tek başıma mücadele etmek zorundayım. Güçlü olmak zorundayım. Sen gitsen de senin arkandan el sallayıp içime atmak zorundayım değil mi?
Mesele ben değilim. Mesele Aylin. Aylin seni terk etti.
Bana Aylin deme! Bana Aylin deme! Aylin Allah! Bana Aylin deme!
Ben Kayra'nın yanına çıkıyorum. Kendini acımaya devam edeceksen buyur burada tek başına et. İyi geceler. Günaydın balarım.
Günaydın anne.
Uyudun mu?
Uyudum.
Bize günaydın yok mu bacaksız?
Günaydın Ayra.
Bir tanem biliyorum baban sonra konuşuruz dedi ama...
Yok, ben konuyu konuşmak istemiyorum anneciğim.
Bence de konuşmayalım, kahvaltımızı edelim.
O zaman en azından şunu bil. Bana ne hissediyorsan her zaman çekinmeden anlatabilirsin, tamam mı? Ben seni her zaman dinlerim. Üzgün müsün, kızgın mısın? Bunları benimle istediğin zaman paylaşabilirsin.
Tamam.
Ya da hiçbir şey söylemeden kahvaltısını yapsın. Hı?
Anneciğim, ben seni çok seviyorum. Asıl sen üzülme, tamam mı?
Sen yeter ki iste. Ben asla üzülmem.
Nejat, ben Aylin. Dün söylediklerimde ciddiydim. Seninle mutlaka konuşmamız lazım. Bugün buluşalım lütfen. Yeri ve saati bildiririm.
Günaydın.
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 Benim mis kokulum nasılmış bugün?
İyiyim.
İyiyim.
Sen kahvaltı edeceksen ben sana çay koyayım.
Yok yok, sadece portakal suyu alacağım.
Gece geç dönüldü galiba Nejat Bey.
Ne demek istiyorsun Hayri?
Bir şey demek istemedim ya. Sadece geç vakit araba sesi falan duydum da o yüzden dedim.
Geç geldin, ne olmuş?
Bir tanem sen sütünü içmemişsin. Ben süt koyayım mı sana?
Yok yok, istemiyorum anneciğim.
Kayra'yı okula birlikte bırakalım bugün.
Hı, gerek yok, ben götürürüm.
Ama seninle işimiz var sonrasında.
Ne işimiz var?
Bir yere gideceğiz işte.
Konuşuruz. Hadi bir tanem kahvaltın bittiyse hazırlan.
Tamam. Hayri, eline sağlık. Kahvaltı çok güzelmiş.
Oo, afiyet olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz güzellik.
Şimdi zaten görüşeceğiz.
Evet.
Bana yok mu?
Afiyet olsun.
Beni de bekleyin. Hayri, kusura bakma. Ben tam ayılamamıştım. Başka bir şey ima ediyorsun sandım.
Sen iyi misin Nejat Bey?
İşte Kayra kaybolunca biraz sarsıldım tabii.
Sadece bu yüzden mi sarsıldın?
Hayri sen hiç girme oralara. Merak etme, iyiyim. Hadi afiyet olsun sana. Ben bir öğretmeniyle konuşup dünle ilgili bilgi vereyim.
Tamam. Gel bakalım bal arısı. Biraz da bal yapmayı öğren.
Seni çok seviyorum anneciğim.
Mua. Ben de seni bir tanem. Bugün bizi üzecek bir şey olmayacak değil mi?
Yapmayacağım, söz veriyorum.
Tamam. Hadi gel bakalım.
Mua, mua. Görüşürüz.
Uy, görüşürüz balarız.
Balım iyi dersler, öpmeyecek mi beni? İlk defa hoşça kal demeden, beni öpmeden yanımdan geçip gitti. Sen Kayra'ya benimle ilgili bir şey mi söyledin?
Ha, babanla konuşma dedim. Ne alakası var Nejat, ne saçmalıyorsun?
Tamam neyse hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz ve ben niye geliyorum seninle?
Şirkete gidiyoruz Suna. Senin de olman lazım.
Niye? 2020 gözlük tasarımlarına onay mı vereceğim?
Suna hadi gidiyoruz, bin arabaya. Hande'yi odama çağır.
Tamamdır Nejat.
Serkan'ı odama çağır, sen de gel.
Niye beni buraya getirdin anlatacak mısın?
Birazdan öğreneceksin, sabret.
Günaydın.
Gel Serkan.
Hayırdır? Nasılsın?
Bilmiyorum.
Burcu sen de gir. Seni de ilgilendiriyor. Kapat kapıyı.
Günaydın.
Nejat, hepimiz geldik, seni dinliyoruz. Konu ne?
Sen söylemek ister misin?
Ben Nejat'a bir mail attım. Belli ki hepimiz onun için buradayız.
Ne maili?
Okumak ister misin maili?
Gerek var mı? O maili sana gönderdim.
Var. Benim okumam uygun olmaz. Sen yazdın, sen oku.
Nejat, bu maili sana yazmadan önce çok düşündüm çünkü geri dönüşü yok. Ama bunu yapmazsam eninde sonunda zaten her şeyi öğreneceksin. Birazdan okuyacaklarının tek bir mantıklı açıklaması var. Bu elbette yaptıklarımı haklı çıkarmıyor ama şunu bil. Her şeyi seni sevdiğim için yaptım. Ben Suna'nın Aylin olduğunu bir süredir zaten biliyorum. Ve bunu ona karşı kullandım. Senden uzaklaşmazsa oynadığınız oyunu babasına söylemekle onu tehdit ettim. Hatta Tolga ile sevgili gibi davranmasını istedim.
Tamam de tamam. Durur musun artık? Hepimiz biliyoruz zaten.
Ben bilmiyordum.
Tam okumasına gerek yok ama bunun için mi toplandık burada?
Evet.
Ben yaptıklarımla gurur duymuyorum. Ama sadece blöf yapıyordum. Suna'nın babasına bir şey söylemedim. Kayra'ya bir şey belli etmedim. Bunları yapmazdım zaten.
Anladım. Suna bir özür hak ediyor ama değil mi anne?
Ne bu şimdi Nejat? Yani böyle karşılıklı özür dileyip çocuklar gibi öpüşüp barışacak mıyız?
Suna'nın seni affedip affetmeyeceğini bilmem. Ama bugün burada yüzleşmek için toplandık. Sen şimdi Suna'dan özür dileyeceksin.
Ben özür dilemesini falan istemiyorum Nejat.
Suna. Hande beni anladı.
Özür dilerim Suna.
Tamam, kabul ettiğim. Bu saçmalığa bir son verebilir miyiz artık?
Senden de özür dilerim Nejat. Eğer istediğin olduysa işimin başına dönmem lazım.
Dönme. Ben özrünü kabul etmiyorum, seni affetmiyorum. Şimdi eşyalarını topla ve çık git buradan.
Nejat, abartıyorsun. Bu kadar büyütecek bir şey yok.
Ben mi abartıyorum? Benim arkamdan iş çevirdin. Benim çocuğumu tehlikeye attın. Suna'ya gelince en sevdikleriyle vurdun onu. Babasının kalp rahatsızlığı geçirdiğini, o yüzden sana hayır diyemeyeceğini bile bile acı çektirdin ona.
Yaptıklarımı telafi etmiyor. Ama yanlışımdan dönüp itiraf edip özür dilemedim mi? Başka ne yapabilirim ki? Ne istiyorsun daha fazla? Ya bunun şirketle ne ilgisi var?
Bunun her şeyle ilgisi var. Ben artık sana zerre güvenmiyorum. O yüzden sen benim ortağım da olamazsın, arkadaşım da. Ben seni kırmamak için kelimelerime bile dikkat ederken sen beni sırtımdan bıçakladın. Sende vicdan yok. Sen insanlarla oyuncak gibi oynayan karanlık birisin. Çık git buradan, çık!
Bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil. Üçümüz de bu işin ortağıyız.
Yanlış. Bu şirkete küçük hisseniz kadar ortaksınız. Kayra Gözlük benim.
Nejat ne yapıyorsun? Ben böyle bir şey yapmanı asla istemedim. Bilsem gelmezdim bile buraya.
Sen karışma Suna. Bu mesele sadece seninle ilgili değil.
Suna belli ki gerçekten seninle ilgili değil. Nejat gitmeden önce şunu bil. Evet, burada karanlık biri var ama o ben değil.
Ne oldu şimdi Nejat? Hı? Kendimi daha mı iyi hissetmem gerekiyor?
Suna sen buna nasıl katlandın ya? Bana bunu nasıl söylemezsin? Tolga'yla birlikte olduğunu söyledin. Sevgili gibi davrandın, bana yalan söyledin. Her şeyi geçtim. Sen bunu kendine nasıl yaptın?
Ne yaptıysam yaptım. Şu an burada olanların onunla hiçbir alakası olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Neyle alakası varmış?
Asıl kavga etmen, asıl hesap sorman gereken kişinin karşısına çıkıp iki laf edemediğin için yapıyorsun bunları.
Sen ne diyorsun ya?
Sen de biliyorsun bunu. Bu kadın her defasında bunu yapmayı başarıyor. Önce boşanma kağıdıyla yaptı, şimdi de karşına çıkarak yapıyor. Bu kadın seni alt üst ediyor, kabul et bunu.
Ben hiç kimseden çekinmem. Hiç kimse beni alt üst edemez.
İnanmıyorum sana.
Öyle mi? Gel o zaman benimle.
Ne yapıyorsun Nejat? Bırak, elimi canımı acıtıyorsun, bırakır mısın?
Suna gel.
Ne işimiz var burada Nejat? Ha?
Suna gel benimle.
Ya tamam geliyorum zaten. Şu elimi tutma ne olur ya.
Heh, tahmin etmeliydim. Ne yapmaya getirdin beni buraya?
Suna gel benimle dedim.
Ya
Evet konuşmak istiyorum dedin geldim. Ne söyleyeceksen söyle.
Evet, konuşmak istiyorum dedim ama baş başa konuşmak istiyorum dedim. Benim yerime geçen bu kadının önünde mi konuşacağız Nejat?
meraklı değilim ben de burada durmaya.
Bu kadın değil Suna. Kayra'nın anne bildiği kadın. Ne söyleyeceksen o da duyacak. Ama önce ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. 5 yıldır sensiz bir hayatımız var. Kayra'nın annesini özlemekten başka hiçbir derdi eksiği olmadı bugüne kadar. O eksiği kapatmak için de içimdeki bütün sevgiyi verdim ona. Yetmedi Hayri yanındaydı, yetmedi Suna geldi. Ama hiçbir zaman sevgiden, ilgiden mahrum bırakmadım onu. İhmal etmedim. Sen ne yolda ne parkta onu bulmasaydın da başına hiçbir şey gelmeyecekti benim kızımın. Ben yine yanında olacaktım bugüne kadar nasıl olduysam. Yine bir elim üzerinde olacaktı. Neden biliyor musun? Çünkü benim kızımla aramda senin hiçbir zaman kuramayacağın bir bağ var. Hiç kopmayacak bir bağ var. Bırak o bağ kurmayı, sen bunu hayal bile edemezsin. Şimdi ne söyleyeceksen söyle, sonsuza kadar çık git hayatımdan.
Bu kadar mı söyleyeceklerin? Bitti mi?
Bitti.
Güzel, şimdi ben de bir şey söylemek istiyorum öyleyse. Ben kızımı görmek istiyorum Nejat.
Ne? Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Sadece bir gün görmek istiyorum onu, bir gün. Annesi olduğumu söylemeden bir gün. Onunla anne kız günü geçirmek istiyorum, bu kadar.
Hayır, asla olmaz.
Bak Nejat, sen ne dersen de onu ben doğurdum. Benim de çocuğum o. 9 ay karnımda taşıdım, emzirdim, sevdim onu. Şimdi tekrar karşılaşınca onu ne kadar özlediğimi anladım. Ne istiyorum ki senden? Sadece bir gün geçirmek istiyorum kızımla, hiçbir gerçeği söylemeden.
Özlediğini mi anladın? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? O senin kızın değil, benim kızım. Sen evden çıkıp gittiğinde vazgeçtin ondan. Böyle bir şey olmayacak. Bunu kulağına küpe yap, duydun mu beni? Asla olmayacak. Asla olmayacak.
Nejat. Nejat durur musun?
Nejat dur!
Ya Suna sen duyuyor musun dediklerini? İnanabiliyor musun söylediklerine? Duydun değil mi? Kayra'yı görmek istiyormuş.
Duydum evet. Sakin olur musun biraz?
Ya nasıl sakin olayım ben? Nasıl sakin olayım? Beynim durdu artık ya. Gerçekten benim sinirlerimi alt üst ediyor bu kadın ya. Ne demek Kayra'yı görmek istiyormuş?
Arabanın anahtarlarını verir misin?
Ya ne diyorsun sen ya?
Bu sinirli araba kullanmana izin veremem. Uyandığımda bir ağaca toslamış olmak istemiyorum.
Ya Suna saçmalama, bin şu arabaya.
Nejat, çok ciddiyim. Ver şu anahtarları.
Sen burada mı kalmak istiyorsun?
Hayır. Beni buraya zorla getirdin. Beni burada bırakmayacaksın. Ver.
Al.
Bin şimdi arabaya.
İlkini çizdikten sonra bir baktım devam ediyorum. Ya nasıl çizdiğimi sana anlatamam Aylin. Sabaha kadar tam 12 tane gözlük çizmişim.
Gözlük tasarımı enteresanmış.
Evet düşünsene. Gözlükleri tasarlıyorum, üretiyorum, sonra da satıyorum. Nasıl olur sence?
Bilmiyorum, belki sadece tasarım yapmak daha mantıklı olur.
Üretim maliyetli olur diyorsun değil mi? Evet tek başına zor ama belki ortakta girilebilir. Ne dersin?
Evet, belki olabilir.
İsmi ne olur sence?
Bilmem.
Ben biliyorum. Aylin Gözlük. Nasıl?
İyiymiş.
Aylin neyin var senin? Yemekte de ağzını bıçak açmadı.
Yok, bir şeyim yok ya.
Var bir şey söyle bana. Aylin. Bakar mısın bir? Sen böyle suratsız olduğunda daha güzel oluyorsun biliyorsun değil mi? Ah yapma, yapma işte. Güldün bütün güzelliğin gitti. <laughs>
İyi, o zaman kötü haberi veriyorum. Eğer kız olursa kadınlar ilerleyen aylarda daha da çirkinleşiyormuş. Kendini hazırlasan iyi edersin.
Ne? Ne?
Dur yavaş yavaş, ne yapıyorsun?
Aylin inanamıyorum. Sen ciddisin değil mi? Kesin yani.
Yani öyle gözüküyor.
Aşkım çok güzel bir haber verdin bana.
Yapma Nejat, daha çocuk için çok erken. Biz böyle bir şeye hazır değiliz ki.
Hayır sen deli misin? Ne demek hazır değiliz? Hazırız. Değilsek de oluruz. Ya inanamıyorum. Dur bir bakayım.
Ne yapıyorsun Nejat? Daha 2 aylık fasulye kadar bebek tekme atmasını mı bekliyorsun?
2 aylık mı? Tamam güzel. Hazırlanmak için 7 ayımız var demek ki. Yapılacak çok işimiz var aşkım.
Sen daha az evvel 2 dakika önce şirket kurmaktan bahsetmiyor muydun? Yani biz böyle bir şeyin altından nasıl kalkarız? Hem çocuk hem şirket. Masrafların altından kalkamayız ki.
Ya yine kurarım şirketi, ne olacak ki? O fasulye kadar dediğim bebek mi engel olacak bize? Uğruyla gelecek benim kızım.
Kız mı?
Ne bileyim ağzımdan öyle çıktı. Çok seviyorum seni. Her şeyin üstesinden geleceğiz, merak etme. Sen yeter ki bana inan, tamam mı?
Emin misin?
Tabii ki. Sana söz veriyorum. Çok güzel bir aile olacağız.
Bilmiyorum. Beni yine de bu çocuk fikri biraz korkutuyor aslında.
Hayır, sakın korkma. Sen şahane bir anne olacaksın. Kız olursa adını Kayra koyuyoruz. Şirketin adı da tamam. Kayra Gözlük. Nasıl?
Delisin sen.
Suna dur.
Efendim?
Kenara çeker misin?
Nejat, iyi misin?
Asla olmayacak öyle bir şey Suna. Utanmaza bak ya. Sen nasıl Kayra'yı görmek istersin yüzsüz? Bana gelmiş sadece bir gün diyor ya. Utanmazlığa bakar mısın? Ben ona yalvardım, yalvardım. Sadece bir gün gel diye mesajlarda yalvardım, bana cevap bile vermedi. Şimdi gelmiş benden o bir günü istiyor. Ya sırf o bir günü ayırmadığı için girdim ben bütün bu oyunlara. Kızım benim gözümün önünde mutsuzluktan ölmesin diye girdim. Şimdi gelmiş bana bir gün diyor. 5 senedir lütfedip ayırmadığı o bir günü istiyor benden. Yapamayacak ama asla olmayacak böyle bir şey. O bir günü ona verirsem namerdim. Yapamayacak. Gelecek o benim kızımın karşısına geçip ben senin gerçek annenim Kayra da der. Yapar. O kadın bunu da yapar. Bak emin ol demedi deme. Ama ben buna müsaade etmeyeceğim. Benim kızımla yüzleşemeyecek o, konuşamayacak hiçbir şey.
Tamam Nejat, sakin ol. Sadece Kayra'yı bir gün görmek istiyor, merak ediyor. Hepsi bu.
Asla olmayacak. Benim kızımın yanına bile yaklaşamaz o kadın.
Sen nasıl istersen öyle olacak. Kayra'nın bir tane ebeveyni var. O da sensin. Bir de sahte annesi var. Ben de onun için canımı veririm.
Biliyorum Suna. Biliyorum. Seni üzdüğüm için çok özür dilerim senden. Sen o kadından 1000 kat daha fazla annesisin Kayra'nın. Özür dilerim senden.
Özür dilerim.
Gel Kayra'yı alalım. Tamam.
Gidelim kızım.
Hadi.
Hoş geldiniz. Okul nasıl geçti bakalım Haylaz?
Çok ödevim var.
Balım, sen bir şeyler atıştır. Sonra ödevini birlikte yapalım ha. Bahçede ne dersin?
Ben annemle beraber yapmak istiyorum.
Benim biraz işlerim var ama tatlım. İstersen babanla yap ha.
Zaten ödevimi hemen yapmak istemiyorum.
Ben şu kıza bir şeyler hazırlayayım o zaman.
Bu boşanma meselesi yüzünden böyle davranıyor. Hepsi o kadının yüzünden. Geldi kimyamızı bozdu. Kızım yüzüme bile bakmıyorsun ha.
Ama kendini böyle yiyip bitirerek çözemezsin Nejat. Hem Kayra'ya da hissettirmemen lazım. Siz en iyisi bu akşam baba kız takılın biraz. O zaman her şey düzelir.
Sen nereye gideceksin?
Ablamların yanına. Enise teyzelermiş.
Tolga da orada mı olacak? Benim sinirlerim bozuk biraz. Kusura bakma, tamam mı?
Bakmadım, merak etme. Ben Kayra'ya söyleyeyim.
Tamam.
Çizgilerle hikaye anlatmak öyle mi?
Hı hı.
Aa, çok iyi hikaye anlatırım. Ama çizimim kötü.
Zaten hayır sen de olmaz ki. Velileriniz de beraber diyor.
Bunu en iyi baban yapar bir tane.
Ver bakayım bir. Saat kaçtaymış balım? İşlerimi ayarlayıp gelebilirim.
Ya anneciğim sen gelsen olmaz mı?
Ama bir tane baban daha iyi çizer, işi bu.
Tamam Aylin'cim, zorlamayalım Kayra'yı. Nasıl istiyorsa öyle olsun. Benim çıkmam lazım. Ben gidiyorum.
Doydum ayrı.
Tamam, şunları da bitir.
Doydum.
Nejat, Üzülme ne olur. Geçici bir durum bu biliyorsun. 2 gün sonra babasına aşık Kayra geri dönecek.
Bilmiyorum Suna. Hiç böyle olmamıştık. Dün gece biraz arayı düzelttim gibi düşündüm ama düzeltememişim. Neyse gidiyorum ben.
Başka bir şey olmadı değil mi?
Olmadı.
Tamam. Sen yine de öğlen okula gelmeye çalış olur mu?
Bilmiyorum ya, üzerine gitmeyeyim şimdi.